Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Nasılsınız inşallah?
Seninle ilk kez karşılaşıyorum, değil mi?
Benimle ilk kez karşılaşıyor olabilirsin ama beni tanımıyorsun kardeşim. Zaten tanımadığı için ilk kez karşılaşıyorum diyor sanırım. Evet. Oğlum bu arada bayağı da güzelmiş bizim şey Legion amblemi. Hmm. Neyse. Şimdi silah birleştirme olayından bahsedeceğim.
Aman dikkatli ol.
Ve artı basma sisteminden bahsedeceğim biraz. Nasıl basılır, nasıl edilir. İyi, bir tane de fazladan itemimiz varmış. Onu da o şekilde anlatırım. Şunu şuraya çekeyim. Başka ne vardı? Şunu da alayım. Ve şunu alayım. Evet. Taşları da buraya alalım ki daha rahat gösterebiliriz. doksan altı seksen bir. doksan altıyı kullanmayın, bankaya atayım. Neyse. Şimdi manat bası tası talalar onları da söyleyeceğim. Neyse boşver. Gördüğünüz gibi pandemimdayız. Asmodier'iz arkadaşlar. Bunu artık hatırlatmam, hatırlatmakta fayda var. Çünkü Elios açıyor adam. Ondan sonra Sanctum'da bana nerede şey, yaptı, şey yapacağımızı soruyor. Artı basacağımızı soruyor. Bunları bilemeyeceğim arkadaşlar. Çok üzgünüm. Asmodier'e geçerseniz her şeyi gösteririm. <laughs> Neyse. Gördüğünüz üzere haritada e, şuradayız. Pazar Caddesi. Şurada. Yani buradan geliyoruz böyle. Böyle buraya gidiyoruz. Neyse.
Seninle ilk kez karşılaşıyorum, değil mi?
Nedir bu? Silah füzyon subayı. Böyle yolda göstereyim de bak. Şurada işte kılıç işareti var. Dönüştürmeler yazıyor. Evet. Oraya geçiyoruz. Buna geliyoruz.
Seninle ilk kez karşılaşıyorum, değil mi?
Silah birleştir diyoruz. Üste kalması üste kalmasını istediğiniz silahı üste koyuyorsunuz. Yani alttaki altta kalması istediğiniz silahı da buraya koyuyorsunuz falan filan. Neyse. Ee, bu şekilde tamam deyip e, bitti yani, bu kadar. Gördüğünüz gibi iki silah birleşti. Ha, birleşti. Diğerinin statları füzyon etkisi etki diye yazar. Ama alttakinde manaston e, şeyleri yoktu arkadaşlar. Bu gö- alttaki silah görevin verdiği bir silah olduğu için e, şeyler yok. E, mana slotları yok haliyle. O yüzden sıkıntı değil. Tamam. Saldırı hızı falan filan. Tamam. Budur. Bu görevin verdiği silah değil miydi lan yoksa? Kritik isabet kırk beş. Neyse ya. Kutsal taş. Aslında kutsal taş da katabiliriz.
Daha güçlü silahlar ister misin?
Mesela silahınıza kutsal taş basabiliyorsunuz. Tabii ki benim üstümde kutsal taş olmadığı için basamıyorum. Ekstra bir özellik daha veriyor silahınıza. Mesela atıyorum e, lan bankada olacaktı aslında. Neyse daha sonra bakalım. Ya atıyorum yüzde on ihtimalle yüz seksen sekiz neydi lan? yüzde on ihtimalle yüz seksen sekiz su hasarı verir diye bir kutsal taş var. Bunu buna bastığınız zaman işte yüzde on ihtimalle işte bir yaratığa ya da bir oyuncuya yüz seksen sekiz su, su e, atağı yapar. Ya da işte yüzde sekiz ihtimalle susturma taş takarsanız yüzde sekiz ihtimalle karşı yüzde sekiz ihtimalle karşınızdakileri susturabilirsiniz.
Daha fazla güçlenmiş olabilir.
Yani dönüştürme tüccarı. Tamam, buradaki işimiz bitti. Şimdi artı basma sistemini biraz açıklayayım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bizim bu silahımız. Biz bu silahı artı on yapmak istiyoruz. Zaten bu en fazla artı on oluyor. Nerede gösteriyor? Bak, sihirleme, e, sihirleme seviyesi sıfır on. Yani artı ona bas-, kadar basabiliyorsunuz. Biz bu taşları nereden elde edeceğiz arkadaşlar? Bunu söyleyeceğim. Mavi, yani tavsiye ettiğim itemlerden bahsediyorum. Mavi, sarı ve turuncu. Ya turuncu da hani işinize yaramıyorsa eğer bir turuncu item ve birilerine takas yapamıyorsanız turuncu itemi de kırma lüksünüz var. Hani moblardan düşer, instance'lardan düşer, yani mahzenlerden düşer. Ne yapıyoruz? Bu kazanma aracı diye bir şey var. Şöyle tüccara geleyim.
Sen iyi bir devasın.
Hı. Ben iyi bir devayım tabii ki. Kazanma aracı. İşte yazıyor zaten adı üstünde. İşte kazanma aracı yardımıyla parçaladı, parçalarına ayırarak, objeleri parçalarına ayırarak bir objenin gücünü iyileştiren silah taşın, taşına oluşturabilirsiniz diyor. Falan filan. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Sentezleme aleti. Bu sentezleme aleti de şu işe yarıyor. İki tane taşı doksan beş seviye ve altındaki taşları birleştiriyor ve rastgele bir taş veriyor size. Yani burada zaten özellikleri yazıyor. Karışık ürünler tüccarından alıyorsunuz.
Görüşmek üzere.
Sağ sağ. Bunu alıyoruz. Buna basıyoruz. Elde etme diyoruz. Düşünüyor, düşünüyor, oluşturuyor, elde etmeye oluşturuyor, basıyor, dokuyor falan. Ne yapıyor? Gitti bana yetmiş bir verdi. Fa- daha fazla taşım yok elimde. O yüzden şimdi seksen bir ile de yetmiş biri birleştirmek istemiyorum açıkçası. Şimdi altmış beş level silahımıza yetmiş bir seviyesinde, yani seviye yetmiş bir sihir taşı basacağız. Ya tutarsa diyoruz. Ha, bir de ajdar şeyin, ajdar nereden çıktı lan? Yük tespitleme takviyesi. Takviye de, takviye de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Onu da iksir tedarikçilerinden ya da garnizonlardan elde edebiliyorsunuz bunları.
Şugalar her zaman yardım eder.
Mesela şu. Kaç tane istiyormuş mesela? Bundan e, atıyorum. Bak basıyoruz. seksen beş tane istiyor.
Şugalar her zaman yardım eder.
Bakalım. Küçük. Bu en düşüğü. seksen beş. seksen beş yazalım. iki milyon istiyor. Hayvanın çocuğu. Almayacağız tabii ki. Ee, basıyoruz.
Yani, tabii te, bunlardan alırsanız seksen beş tane. Bununla birlikte basarsanız daha yani şansınız artıyor. Ama biz o şekilde yapmayacağız. Basıyoruz. Ne oluyor? Tabii ki hadi canım. Şaka yapıyorsun. Tuttu la. Vay şansa bak. Neyse bu tuttu. Şansımıza tuttu yani. seksen bir basarsak yüz on beş istiyor. yüz on beş tane ee, bu küçük tespitleme şeyinden almamız gerekiyor o zaman. Bakalım seksen bir level, seviye seksen bir taş basacağız. Bakalım tutacak mı? Basıyoruz. Elimizde bol miktarda mana stone var. Hadi canım o da tuttu. Vay anasını. İyi neyse artı iki fazla silah artı basmayacağım zaten. Bu artı e, ne veriyor bize? Daha fazla atak veriyor arkadaşlar işte. Aslında o farkı da göstermem lazımdı ama neyse. Yapacak bir şey yok. Ya sadece atağınızı yükseltiyor arkadaşlar. Onu söylemek istiyorum. Hmm, onu nereden bakabiliyoruz? Saldır. Aa, altmış sekiz. Artı altmış sekiz. Ya bir yerde gösteriyor da. Nerede gösteriyor? İşte. Ha, gösteriyor işte ama. Şimdi biz buna mana stone olarak ne basmalıyız? Bakalım kritik oranımız kaç? Kritik isabet yüz kırk dokuz. Çok az. Ya bir dakika lan, silah takmadığım için olabilir mi? Evet. iki yüz yetmiş dokuz. Kritiğimiz artmıyor tabii ki. Şunu basarsak işte dört yüz oluyor. O yüzden ben buna biraz kritik basacağım arkadaşlar. Saldır mı bassam? Saldır da basabilirim aslında. Neyse. Ben kritik basacağım. Mavi taşlardan basayım. Şu şey, beyaz taşlar büyü güçlendirmesi. Bunları şey e, hepsini hesap deposundan aldım. Bu taşlarında. Bunlar da ekstra taşlar biliyorum. Hani e, benim Hilal, Hilal'in deposunda yer kalmadı. Ben de bunu aktardım arkadaşlar. Neyse. Savaştırma, engelle, kritik isabet on dokuz. Bak bunlardan basabilirsiniz ya da büyü hassasiyeti. Aslında buna büyü hassasiyeti de basıl, hassasiyeti de basılıyor arkadaşlar. Çünkü hani şu sessiz ok e, hassasiyete bakayım nerede büyü hassasiyeti, fiziksel savunma, büyü savunma, hassasiyet, kritik isabet, E, engelleme, kritik, büyü güçlendirmesi, büyü dengesi, büyülü savunma. Aman yazmıyor ya. Yazmazsan yazma, ne yapayım, boşver. Büyü güçlendirmesi yaramaz. yirmi sekiz tane de varmış lan ha. Neyse M P, M P de yaramaz. M P'ler niye biriktirmişim ki ben? Hiç bilmiyorum. Kritik, kritik, kritik nerede kardeş? Saldırma, saldırma da başa, basabilirsiniz. Ay, hassasiyet. Heh, önermiyorum.
Oğlum nerede bizim kritiklerimiz yok mu? Kritik isabet on altı. Tamam. Basıyoruz. Şimdi iki yüz altmış dokuz kritik oranımız var. Bu birazdan biraz daha yükselecek. iki yüz altmış dokuz. Tutarsa tabii tuttu. iki yüz altmış dokuz. E, niye hala iki yüz altmış dokuz? Ha. Tabii ki silah takmadığım için pardon. dört yüz otuz üç kritik isabetimiz var. Bu kritik isabette şu işe yarıyor arkadaşlar. Kritik vurduğunuzda e, verdiğiniz hasarı yükseltiyor. Yani kritik vurma e, şansını yükseltmiyor. Orada bir net alalım. Onu da şu yükseltiyor. Nerede o? Aa, patladı lan. Tüh. Nerede o? Var mıydı elimde? Bakayım. Hassasiyet, sakınma. Lan yine mi kırdım? Arkadaş. Savuşturma, engelleme, büyü direnci. Kritik isabet beş. Evet bu. Lan oğlum yeter kırma. Aa. Ay tüküreceğim ama ha. Başka. Ha tuttu. Tabii ki tutacak. Ne sandın? dört yüz otuz üç oldu. <clears throat> Biraz daha. dört yüz kırk dokuz. Bunlardan dört tane basmam gerekiyor. Ha, bas. Ha, bas. Tamam. Bunu da bastık. Tabii ki yandı. Arkadaş ya. Yakma ya, yakma. E böyle yaka yaka mecbur şey yapacaksınız arkadaşlar. Basmaya çalışacaksınız. Yapacak bir şey yok. Lan hala yanıyor arkadaşım. Yanma. Ana ne fenaymış. Bas. Şurada bir şey göstermeye çalışıyoruz. Yanıyor. Ya sen kimsin kardeş? Engelle şunu. Pat pat yan yan. Yanmazsam var ya tükürüyüm yani. O kadar. Söyleyeyim. Evet, bu mana basma, mana taşı basma olayı gerçekten büyük bir sıkıntı arkadaşlar. Yani bunu da bu şekilde göstermiş oldum sıkıntıyı. Boyuna yanıyor. Tutmadı. Hala tutmadı. Ba- tutacak, ondan sonra videoyu sonlandıracağım. Tutmuyor. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artı basma sistemini de açıkladım. Mana taşını da açıkladım. Tabii ki bu fighter klaslar için, büyü, büyücü klaslar için daha farklı oluyor. Hala yanıyor ya. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Ben yaka yaka şey yapayım ya.